Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Heyecanın hız kesmediği Survivor yeni bölüm fragmanında hem kırmızı takımın hem de mavi takımın fazlasıyla ödül oyununu istediğini görüyoruz. Bu arada paraşüt ödülündeki parkurun gerçekten çok zorlu bir parkur olduğunu da görüyoruz. Büyük ödül oyununu kazanacağını düşündüğüm takımı söylemeden önce sizden ricam en güncel Survivor bilgilerinden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dokunulmazlık oyunu ve düelloya damga vuran mavi takım olmuştu. Ama bu defa ben bu zorlu parkurda kırmızı takımın kesinlikle üstünlük sağlayarak büyük ödüle ulaşacaklarını düşünüyorum. Fragmanda sürekli mavi takımın şanssızlık yaşadığı ve performansının daha düşük olduğu görünüyor. Eğer bu durum ters köşe değilse ödül oyununu kırmızı takım kazanacaktır. Siz de kazanacağını düşündüğünüz takımı belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.